Evet arkadaşlar. <laughs> Bir dakika hemen geliyorum. Ay, bir kedicik yukarı çıkmak istedi de. Herkese Tiny Town Challenge'ın bir sonraki bölümünden merhabalar. Bu bölümde Frank Stem adında bir amcayla devam edeceğiz. Son Tiny Town Challenge karakterimiz olacak ve son iki bölüm anlamına geliyor bu. Yani bununla beraber bunsuz son iki bölüm. Bununla beraber son üç bölüm anlamına geliyor. Frank amcamız çiçek aranjmanları yaparak para kazanan bir amcamız. Kendisinin sevdiği dekor stili farmhouse. Yine aynı şekilde şey gibi, Cypress gibi. Vintage ve garden. Yani efendim. Hayır, masanın üzerine çıkamazsın. Çıkamazsın masanın üzerine. Vintage ve işte garden, bahçe tarzı stili seviyormuş ve sevdiğimiz renk de yeşil oluyor. Kendisinin çadırı burada. Kendisinin evi de burada olacak. Şu şekilde yine ayarlamasını yaptım. Bakalım bize neler verilmiş. Onları önce şey yapacağız. Flower birçok. Tamam. Ve de bu taşlar. Mario susar mısın? Susar mısın anneciğim? Evet anneciğim sus. Evet sus, doğru duydum. Evet. Çiçeklerimizi dikmeye başlayabiliriz. Ama nereye dikelim? Şöyle direkt yolun ortasına pata pata dikelim. Bundan bu kadar dikelim. Ay çok düzensiz oldu. Bundan da zaten bu kadar dikebiliyoruz. Tamam. Bunları dikelim. <clears throat> Frank amcamızın bu arada sevdiği şeylere bakalım. Doğayı seviyormuş. O da mükemmelliyetçi ve güler yüzlü tatlı bir adam. Çok pet training'de, işte hayvan eğitiminde çok iyiymiş. Roket biliminde çok iyiymiş. Binicilikte iyiymiş ve komedide iyiymiş. Aktrislikte kötüymüş ve çocuk istemiyormuş. Evet, bu bitkilerimizi, çiçeklerimizi diktikten sonra mesela buradan herhangi bir şey... Aa, çok güzel yapabiliyoruz. Bluebell diye bir şey varmış. Aa, paramız yok ki. Paramız sıfır. Evet. <laughs> Ben unuttum onu. Paramız sıfır. Zaten sıfırlık bir şey yapacağız. Tamam. Bir de paramızı sıfırlayalım. Bir tanesini aldım.
Evet, çiçeklerimizi güzelce diktikten sonra şunu kapatabiliyor muyum? Heh. Çok göz yoruyor da. <laughs> Güzelce sulamalarını da yapalım. Allah'tan ilkbahar mevsimindeyiz. İyi bir şey. <laughs> Çiçekler güzel güzel olur. Sağlıklı sağlıklı büyürler. Bu sayede de aspiration'ımızın ilk aşamasını tamamlıyoruz galiba. <laughs> Peki. Freelance Botanist. Seviye 4 Gardening Skill. Bakın gördünüz, hemen oldular. Süper. Tam olarak istediğim lezzet. <laughs> Welcome Vegan'a geldiler ama Beatrice buradaymış. Beatrice'e bir selam verebiliriz.
Kisaweeb.
Tamam. Burayı açmadığım için sağ yapamıyor. Evet. Bakalım neler yapabiliyoruz tekrardan. Frank da zaten 0 milyon istiyor ki bizden. Nasıl yani? Anlamadım. Zaten arrangement yapmak için 0 milyon istiyor ama paramızın olmadığını söylüyor. İlginç. 16 milyon. Bunu satalım. Bir daha deneyelim. Zaten gördüğünüz milyon gitmedi yani. Ne anladım ben o işten. Öncelikle amacımız tabii ki de şu tezgahtan satın almak. Bunu da bu arada şeye verelim. Cypress'a. Cypress'ın evinin oraya bir yere kalsın. Burada. Evet. Burada bu arada Frank Bey'e şey yapmak istiyorum. Greenhouse, yani bu çiçek evi. Bahçe evi. <laughs> Yani kapalı alanda bahçesinin çiçeğini yetiştirebilmesini istiyorum. Bu yüzden de bir greenhouse yapacağım. Tam Türkçe çevirisini aklıma gelmedi. O yüzden söyleyemedim. Kusura bakmayın. Ay şemsiyenin güzelliği. <laughs>
Oh, Dimash.
Vazo ekleyebiliyor muyuz? Ekleyebiliyoruz. Purple vazo ekleyelim.
Bumkaro?
Purple'a purple.
Huh? Want a fish?
Bir de fotoğrafını çekelim. Yaptığımız şeyin. Neden bilmiyorum. Satarız. Bu da para. Bu da para. Bu da para yani. Çek çek çek.
Çok iyi. Şunlar 14 similyon ediyor. Süper. Kendisi 6 similyon ediyormuş. Fotoğraflarını daha çok similyon etti. <laughs> Neyse. Böyle 6 similyonluk eden varmış. Bir de 4 similyon eden varmış. Bu 4 similyon edenden bir yapalım. Farklılık olsun. Gerçi hiçbir şeyimiz kalmadı ama. Buranın yağmurlu, sürekli yağmurlu olması Frank Bey için işimize bayağı yarayacak. <laughs> Çiçeklerimizin büyümesi açısından, yetişmesi açısından. 22 similyonumuz var şu anda. Oo, ne kadar güzel oldu. 12 similyona satıyoruz. Buna da pink ekleyelim. Yine bir fotoğrafını çekelim. Hop, döndük. Ay bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yapıyor bu arada. Bunun da fotoğraflarını satarız. Hepsini sat. 18 milyondan. Bunu da 12 milyondan satıyoruz. Güzel. Hiç fena değil. Güzel başladık. 45 milyonumuz oldu şimdiden. 6 milyondan yine şundan devam edelim. Buraya da bir bakayım bir şeyimiz var mı? Cooking mi? Bunu satmıyor. Muhtemelen Beatrice koymuştu. Biraz hile yapmış gibi oldum. Neyse. Bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu arada şu anda biraz sesimi kısacağım. Çünkü videolarda çok patlama oluyor galiba. Şu anda kıstım. Bir tık daha iyi olması lazım. Editlerken yine bakarım tabii de. O vazoyu da bitirdikten sonra bir aşağıdan tuvalete girebiliriz. Daha sonrasında yukarı çıkıp biten vazonun fotoğraflarını çekeriz ve satarız. 500 milyon bugün yapmam gerekiyor her zamanki gibi. En az 500 milyon. Bir de konuşabilsem. Ah konuşabilsem neler başaracağım. Hadi bebiş. Heh. Bu nedir? Dominant anxiety. Anxiety. Ne alaka ya? Başarısız olmaktan korkuyormuş. Dur kız, ne oldu da hemen başarısız olmaktan korkar oldun?
Gardening skill'imizin level up olmasını istiyor. Romantik müzik. Hemen şunun bir fotoğraflarını çekelim. İyi, hem fotoğraf çekerken para kazanıyoruz. Hem de şundan para kazanıyoruz. 96 milyon şimdiden elde ettik. Süper. Yakınlarda birileri var mı? Herhangi birisi yok. Ha, var. Ama Elsa evine gidiyor herhalde. Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Onu da söyleyeyim. Bir map'te, yani bir şeyde bu ne deniyor ona? Kiralama şeylerinde en fazla 6 hane olabiliyormuş. Ve 7. geldiğinde, yani şey geldiğinde, Frank geldiğinde ne yazık ki Ziggy'nin evini shared, yani paylaşım evine dönüştürmek durumunda kaldım. Çünkü dediğim gibi olmuyor. Ama Ziggy şu an mesela burada yaşıyor mu yaşamıyor mu hiçbir fikrim yok. Bakayım, yaşamıyor mesela. Yaşamıyor olarak gözüküyor. Ama ona da yapacak bir şeyimiz yok. Yani Frank'i getirmek için elimde olan tek şey buydu. Bebiş, şöyle yapalım. Şuradan bir granola al. Çok da yağmur yağıyor. Oradan bir granola al. Ye. Aynen. Güzel. Sonra evet içeri kaç. <laughs> Mesela Beatrice'i çağıralım. Focus on camera. Ha, Beatrice buradaymış zaten. Güzel. Beatrice'le birazcık oyun oynayıp sosyalleşebiliriz. Bu yağmur dinene kadar en azından. Add the group deyip işte bak mesela bunu istemiyorum. Bunu istemiyorum. Hayır. O Ziggy'nin evine gitme. Çık bu evden. Aynen. Burayı bir kapatalım. Kilitleyelim. Lock for everyone. Aynen. Şimdi Beatrice'le gelip burada oyun oynayabilirsiniz diye düşünüyorum. Play cards with Beatrice. Bebiş ne yapıyorsun? <laughs> Aynen. Yani yağmur dinene kadar en azından. Şöyle yapalım. Sakin ol. <laughs>
Amsum.
Ay tiplere bak. Çok iyiler. Yağmur hala deli gibi yağıyor. Tamam. Biz de zaman kaybetmeyelim. Yağmur birazcık dindi. Biz de bir çiçek yaptık o sırada. Bir de kariyer için bir bakmak istedim. Freelance botanist var mı diye merak ettim açıkçası. Freelancer buradan seçebiliyoruz. Gardener, botanist olarak var mı? Görünürde yok. Freelance'dan mesela select gig desek. Ha, önce fotoğrafımı tabii. Tabii efendim. Bir 5 tane çekelim yine. Evet.
Lemphia Zerpa.
Giglere bir bakalım neler varmış. Crafted photograph, freelance artist, program. Botanist yok. Bu da olmaz. Bu da olmaz.
Tabi.
O zaman bu işten de çıkmamız gerekiyor. Önce şunları satayım. Sonra bunu satayım. Kaç? 56 milyon. Güzel. Ay, affedersiniz. Başka bir iş olarak var mı? Yine dediğim gibi bir bakacağım. Barista, Elektrik, Tech Crew, Social Media Support. Gardener olarak var da botanist ve floral designer olarak ikiye ayrılıyor. Ama <clears throat> saati 20 milyon. Yok, gerek yok ya. O zaman biz daha çok kazanırız yani bence. Şu işimizden de çıkalım. Quit job.
Zappin Quarzabi. Arsafe Frobin.
Aynen.
Nino. Bar.
Yine bir çok fazla yağmur yağmadan arrangement yapalım.
Fortune.
Bakalım neler yapabiliyoruz. Şunu 27 milyona ya da şunu 24 milyona yapalım. Aynen, quit. Denemeydi. O kadar üzülme. <laughs> Bunu bir yapalım. Sonra bunun da fotoğraflarını çekelim. Sonra satalım. Yani bugünün hedefi 500 milyona ulaşmak. Umarım yani. <laughs>
Oh.
Güzel. 33 milyona satılıyormuş. Tek foto.
24'e yaptık. 33'e satıyoruz ki bence gayet verimli. Çek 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 çek. Ve dediğim gibi fotoğraflarını çekerek de yine para getiriyor. 6 milyon buradan 25'e mi sattık? Nasıl yani?
Boncaro? Boncaro.
Peki 63 milyon. Milyon. <laughs> Milyon. 4 milyona bunu yapabiliyoruz. Bunu da yapalım. Çiçeklerimizi bitirelim. Sonra da uyuruz zaten. O zaman sabah olunca gelelim. Evet. 25 buradan aldık. Bir daha fotoğrafını çekeceğim ama bayağı iyi para getirmeye başladı fotoğraf çekmesi. Bunları da çekelim. 31 milyon aynen bu şekilde.
Yeah? Tarzini.
Çek ya. <laughs> Çek çek. Bol bol çek. <laughs> Ne kadar para gelse kârdır. Şöyle bir daha 400 milyona daha <laughs> ihtiyacımız var. Tek foto. Böyle çevirelim. Güzel.
Phobia?
Bakalım şimdi 15 tanesi 102 milyon. Süper. Süper süper süper. Bunu da satalım. 212 milyon yaptık bile. Devam. <laughs> Çiçeklerimiz daha gelmedi. Ne yazık ki. Yani oluşmadı. Birazcık daha beklememiz gerekiyor onlar için. Biz şöyle 18 ya da 14 milyonluk bir çiçek yapabiliriz. Yine bol bol fotoğrafını çekip daha çok para kazanacağım. Şöyle bir dediğim gibi 400 milyona daha ihtiyacım var. Karnımız da acıkmış bu arada. Granola al. Sonra evet bunun da bir fotoğrafını çekeriz. Tuvaleti kullandım ne kadar da belli oluyor. <laughs> Evet. Oradan yani neyi çekmemi bekliyorsun acaba böyle?
Hayır. Gel buraya. Buradan çek. Hı. Bu da olmadı gerçi de. Gene fena değil. Hı. Ne güzel duruyor yalnız. Şöyle gel. Hı. Affedersiniz. Ay çok güzel duruyor. Tam kış çiçeği gibi değil mi? Adını hatırlamıyorum asla ama bu kırmızı olanlardan. Bol bol fotoğraf çekelim.
Shiban.
Bakın değil ya. Tek buton. Döndür. Yani işlerimizin fotoğrafını çekiyoruz işte. Hani <laughs> kaç yaptı? 160 milyon. Süper.
Shawasamo.
318. Birazcık daha çekeceğim. Dediğim gibi biraz
Shibami Pro.
farklı bir yol ama <laughs> yani o satış tezgahını almam gerekiyor. Çünkü gerçekten çok işe yarıyor ve hani bunu sadece çiçekçilik yaparak pek alamam. 110 milyon, 400 milyon, süper. 21'e satılıyor. Bu nedir? Never got good enough. Neden? Ne oldu gene? Ay çok depresif. <laughs> Frank Bey. Frank Bey çok depresif. Hiçbir şeyden memnun kalmıyor. Kendini hiçbir şeye tamamen şey hissetmiyor. Yapabildiğini hissetmiyor. Tam bir depresif yani. Çek bakalım fotoğrafları. Bu kadar depresif, depresif olmayın. 72. Tabii 72'den satmıyor saçma bir şekilde. 54 oldu. Devam.
Ah, Karasha.
Tamam, bunu da satacağım. 80.
Arabrup.
Şunu da sattım. Gene olmayacak ama değil mi? 96.
Argisha Pip.
Bunu satsam 510. Süper. Artık tezgahımızı alabiliyoruz. <laughs> Biraz hile hurdaya kaçtım sanki ama az. Alsın alsın alsın. Gene de aldık. Buradan hemen nerede şu satış tezgahı? Mümkünse en ucuzundan. Mümkünse yeşil.
Bu ne kadar? 400. Bu da 400. Ha, 400 simoleon zaten. Ha, peki. Güzel. Şimdi flower arrangement'ımızı yapabiliriz. All. Mesela en ucuzundan yapalım Daisy'den. Zaten durumumuz iyi. Bunlar niye böyle? Evet. <clears throat> Affedersiniz, mikrofona biraz vurdum. Umarım çok şey gelmemiştir. Şimdi şöyle bir yapacağım. 2 tane ya da bilmiyorum, param bitene kadar yapacağım. Evet, param bitene kadar yapayım. Geleyim. Sonra satalım beraber. Ve evet, bu sayede paramı tam olarak sıfırladım ve bakalım başlatacağım. Bir de şunları satacağım bu arada. 125, 134 güzel. 100 milyon. Tamam. Bakalım yaptığımız çiçekler %300 zam getirdiğimiz zaman ne kadar satıyor?
Flasho.
Bunu da öğrenmiş oluruz.
Yep.
Evet, bir hanımefendi geldi.
Spanaya. Chiru.
O ilk satışımızı yaptık. Süper.
Arfogone.
Şunun da bir fotoğrafını çekeyim. İkinci satışımızı da yaptık.
Paro Yem.
180 similyon.
Purple Pip.
Hiç fena değil. Çok iyi para kazandık ya. Tamam. Biz Frank'te de bayağı zengin oluruz. <laughs> Bunun şimdiden gelişini gördüm.
Lampima.
Ve hep ucuz çiçekler yaptım bu arada.
Huh.
Yani bir de pahalılarını yapsam kim bilir ne kadar. 48 milyon ne ya? Ne kadar satarız? 96 milyon derken zaten bitti. İyi, bunu da bu şekilde görmüş olduk. O zaman ikinci şeydeki hedefimiz birazcık çiçekleri büyütürüz. Çiçek daha fazla arrangement yaparız. İşte bu saksı çiçekleri. Ve evin temellerini atmaya başlarız diye düşünüyorum. O zaman beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, eğer kanala abone değilseniz de lütfen ama lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.